Arkadaşlar merhaba. Genelde İngilizce videolar yapıyorum. Sebebi de uluslararası bir iş yaptığım için hitap ettiğim kesim yani belirli bir yer yok. Bütün dünya. Bütün dünya olduğu için de mecburen yayınların ve bu tip videoları İngilizce olarak yapıyorum. Ama çok sorular geliyor Türkiye'deki bilek güreşiyle ilgili. Öncelikle hani bilek güreşi konusunda şu an uluslararası bir şeyler yapıyor olmam, tabii bu da bir Türkiye'nin temsilidir ama benim bütün hayatım Türkiye'ye hizmet etmekle geçti. Bildiğiniz gibi ben birçok dünya şampiyonluğum var, birçok Avrupa şampiyonluğum var, birçok rekorlarım var. Bir sürü sporcuyu dünya şampiyonu olmalarına vesile oldum, çalıştırdım. Şu anda da milli takımda teknik direktörlük yapıyorum. Teknik direktör olarak görevlendiriliyorum gidebildiğim zamanlarda. Şu anda da East vs. West, yani Doğu Batı'ya karşı yarışmasının organizatörlüğünü yapıyorum. Ama Türkiye'deki bilek güreşiyle ilgili de sorular geliyor. Abi işte Türkiye'nin dünyaca tanınan, dünyaca bilinen sporcuları kimdir? Bunun gibi birçok şeyler var. Ben bugün Türkiye'yi temsilen büyükler kategorisinde, yani gençler ya da 40 yaş üstü masterlar değil ama gerçek en zor olan, çünkü en zor olan dediğim büyükler kategorisi, buna herkes katılabiliyor. Yani herkesin girip yarışabildiği bir yer burası. Masterlar kategorisine ancak 40 yaş üstü, Ultra Master, Grandmaster, onlar 50 yaş üstü falan gibi kategoriler, oraya sadece o yaş grubundaki insanlar yarışabiliyor. Aynısı gençler için de geçerli. 23 yaş altı, işte 18 yaş altı, 15 yaş altı gibi. Ama esas dünya şampiyonluğu büyükler kategorisi. Büyükler kategorisinde bugüne kadar dünya şampiyonu olmuş, Türkiye'yi başarıyla temsil etmiş isimler bana sıkça soruluyor. Türkiye'yi temsilen uluslararası anlamda en popüler isim. Ben bu analizleri yaparken kendimi hariç tutarak yapacağım. O hem doğru olmaz hem de objektif olmayabilir. Kendi haricimdeki sporcular hakkında konuşacağım. Ferit Osmanlı. Ferit Osmanlı defalarca dünya şampiyonu olmuş bir kardeşim. Ahıska Türk'ü, çok zaman önce Özbekistan tarafına, Orta Asya tarafına sürülmüş Ahıskalı kardeşlerimizin içinden çıkmış bir şampiyon. Dünya çapında birisi, dünyanın zamanındaki en iyi birkaç ağır sikletinden bir tanesiydi. Bu kardeşimiz dünyaca muhtemelen birazdan sayacağım insanlar da dahil olmak üzere bunların arasındaki en fazla bilinenidir Ferit Osmanlı. Aynı şekilde ben şimdi ağır sikletten aşağıya doğru siklet siklet yapıyorum analizleri. Tarihsel olarak da yapabilirim. Birçok farklı şekilde yapabilirim. Arif Ertem, bu kardeşimiz de 3 kere dünya şampiyonu oldu. Ağır siklette bir kere sol kolla, iki kere sağ kolla. Arif de medai iftiharımız ve şu anda dünyaca bilinen bir sporcumuz. Aşağıya doğru devam edersek Oğuzhan Koçak. Oğuzhan Koçak da dünya şampiyonu olan kardeşlerimizden bir tanesi. O da hatırladığım kadarıyla 80, 85 ve 100 zannedersem bu kategorilerde dünya şampiyonu oldu. Gene dünyaca bilinen arkadaşlarımızdan bir tanesi. Özellikle bu dönemde şampiyon olanlar daha fazla bu dönem tarafından tanınıyor. Mesela birazdan bahsedeceğim Niyazi Kurt, Haydar Gildil, Gökhan Çalışır gibi kardeşlerimiz, bunlar daha eski zamanlarda şampiyon olan, o dönemin insanları tarafından, bütün dünya tarafından tanınan, bu döneme geldikçe biraz daha tanınırlığı azalan, herkes kendi döneminde daha fazla tanınıyor. Onun haricinde Tuncay Başaran kardeşimiz özellikle sol kolla çok başarılıydı. Gene birden fazla dünya şampiyonluğu olanlardan bir tanesi. Çok güçlü bir sol kolu vardı. Hala var tabii ama en iyi dönemleri biraz daha eski dönemler. 15-20 sene önce daha iyi olduğu dönemlerde. Umarım tekrar döner aynı forma. <clears throat> Onun haricinde aşağı doğru devam edersek Niyazi Kurt, Niyazi Kurt, Also, yani o da dünyaca tanınan başarılı dünya şampiyonlarımızdan bir tanesi. Özellikle pronatörün bilek güreşindeki önemi, pronatör üzerine antrenmanları ile, yani bu konuda muhtemelen dünyadaki ilk kişi olabilir. Çünkü üniversiteye gittiğinde bu kasın önemini çözen ve hatta benim bildiğim kadarıyla yani tezini bunun üzerine yapan birisi üniversitede. Çok büyük bir katkısı olmuştur bilek güreşi dünyasına pronasyon anlamında. Ben bugün sayacağım isimlerin hepsi büyükler kategorisinde dünya şampiyonu olmuşlar.
Evet, Niyazi abi de benim görüşüme göre yani top roll anlamında yani gelmiş geçmiş en iyilerden bir tanesidir kendi sikletinde. Haydar Gildil. Haydar Gildil bizim ilk dünya şampiyonumuzdur. İlk dünya şampiyonumuzdur. Ayrıca 3 kez dünya şampiyonluğu vardır. 3 farklı siklette. Benim de bilek güreşine ilk başladığım zamanlarda sürekli telefon açarak, yanına giderek sürekli bir şeyler öğrendiğim bir abimizdir. Yani hala görüşmekteyiz kendisiyle, bilek güreşi şu an devam etmese bile. Çok saygı duyduğum insanlardan bir tanesidir. Onun haricinde Özgür Kızgın. Özgür Kızgın da dünya şampiyonlarımızdandır. Özgür Kızgın, onun da iyi dönemleri gene 90'ların ikinci dönemiyle 2000'lerin ilk dönemi diyebilirim. O da dünya şampiyonlarımızdan. Onun haricinde Serhat Arslan. Serhat Arslan da en başarılı, tarihteki en başarılı erkek sporcularımızdan bir tanesidir. Onun da hem sağ hem sol kolu dünya şampiyonlukları vardır. Onun haricinde <clears throat> Yusuf Yıldızoğlu. Yusuf Yıldızoğlu da son dönemde parlayan yıldızlarımızdan bir tanesi. İki kez dünya şampiyonu oldu. Son 2 senedir de dünya ikinciliği var. O da bayağı başarılı, güçlü bir kardeşimiz. O da dünyaca bilinen kardeşlerimizden bir tanesi. Gene dünya şampiyonlarımızdan Gökhan Çalışır İşçi. Gökhan Çalışır İşçi'nin bir tane dünya şampiyonluğu var ama herhalde tarihteki en dominant performanslardan bir tanesidir. Çok güçlüydü. Yani muhtemelen 55 kiloda dünyanın gelmiş geçmiş en güçlü adamıydı. O yarışıp şampiyon olduğu dönemde çok güçlüydü. Diğer bir şampiyonumuz da Mehmet Çetinkaya. Diyarbakır bölgesinden. O da kendi kendini geliştirip şampiyon olmayı başarmış ender sporcularımızdan bir tanesidir. Yani bunları anlatmamın sebebi Türkiye'nin gerçek şampiyonları bu kardeşlerimizdir. Bunlar gerçek dünya şampiyonları. Bunun haricinde madalya almış çok başarılı sporcularımız var. Gene dünya şampiyonu olmuş bayan sporcularımız da var. Onların hepsinin isimlerini tam olarak hatırlamıyorum ama çok başarılı olmuş bayan sporcularımız var. Tabii hatırladıklarım da var tabii ki. Ben bugün sadece erkek sporcuları hepsini herhalde tahminim atlamadım. Yani dünya şampiyonu olanlar bu sporcularımız. Tabii hani Popüler olmakla hani gerçekten bir şampiyon, dünya şampiyonu olmak farklı farklı şeylerdir. Eğer gerçek şampiyonlar arıyorsak, gerçek efsane sporcular arıyorsak onlar Türkiye'nin efsane sporcuları bu arkadaşlarımızdır. Uluslararası alanda yarışıp madalya alamamış kardeşlerimiz de var. Onların da bazıları bayağı popülerler ama gerçek şampiyonlar bu saydığım arkadaşlardır. Tekrar hatırlamaya çalışayım. Niyazi Kurt, Ferit Osmanlı, Haydar Gildil, Arif Ertem, Serhat Arslan, Yusuf, Ziya Yıldızoğlu, Tuncay Başaran, Özgür Kızgın, Oğuzhan Koçak, Mehmet Çetinkaya, Gökhan Çalışır işi bunlar dünya şampiyonu arkadaşlarımızdır. Madalya alan bir sürü diğer başarılı sporcularımız da vardır. Dursun Önder gibi, Hamza Zipak gibi var. Birçok arkadaşımız var bunlar. Emrah kardeşimiz var. Yani bunun gibi birçok uluslararası alanda Tunç Olcay gibi var. Ferhat Atili bunlar. Yani birçok birçok kardeşimiz var. Yani uluslararası alanda yarışıp madalya almış kardeşlerimiz. Bunları anlatmak istedim. Bunları camianın bilmesini istedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.